Hoplamıştır kesin. Kesin hoplamıştır. Ürkek ürkeksin zaten. Ay bu kameralar niye bakıyorlar mı beni? Görüyorlar mı beni derken birdenbire kameradan Tuğberk'in merhaba İlker abi ne yapıyorsun bizim evimizde? Hey! Bakın daha başka nelerine baktı kim bilir. Ya insan bir evdeyken hani banyoya girer bornozuyla çıkar. Sen, sen anneni öyle görüyor musun ya? Ya evde bu kadar kamera olması tuhaf. Bana garip geliyor. Evet şimdi geçelim. Leyla Aydemir. Leyla Aydemir'in avukatı, e, Leyla Aydemir'in annesi Şükran Hanım'ın avukatı. Onu da şuradan tek bir fotoğraf olarak bir göstereyim. Kenara koyalım onu. Ay yanlış şey tıkladık. Gene of. E ben mouse'u da değiştirdim. Allah Allah. Size şeyi göstereceğim. Bugünkü e, Erdoğan Bey'in, Erdoğan Tunç, Leyla'nın annesi Şükran Hanım'ın. Ha burada, burada, burada da belli de yine de buradan da birazcık göstereyim. Yakınlaştırırım. Bakın. Erdoğan Bey'in bugün morali çok bozuktu. Kaşları hep çatıktı. Bir de ya hissediyorsunuz. O günü canlı yayınımıza katıldığında öyle değil. Bakın bu şey, şey bu işte. E, Leyla'yı e, Yusuf Aydemir bu. Leyla'yı o kilerde tutup da ölümüne sebep olan kişi bu. Sonradan işte derin dondurucuya koyan bu. Leyla'nın annesi Şükran Hanım ve babası Nihat. Bu da boncuk gözlü Leyla'mız. Gördüğünüz gibi adamın adamın morali çok bozuk. Neden acaba? Şükran Hanım'a ulaşamadığı için olabilir mi? Nihat Bey'le acaba kavga etmiş olabilir mi? Tartışmış olabilir mi? Çünkü görüştürmüyor karısıyla. Karısıyla görüştürmüyor avukatını. Ve ulaşamıyor. Çok merak ediyoruz. Ne oldu, nerede şimdi? Neden ulaşamıyor? Ay, şuraya, şuraya, ha, şuraya kenara koyayım. Şimdi Şükran Aydemir, e, avukat Erdoğan Tunç, avukatı Erdoğan Tunç ve kendisine mahkemeden sonra, yani tutuklama olduktan sonra Yusuf Aydemir tutuklandı. İlk mahkemede tutuklandı. Kuvvetli e, şüphe ve yurt dışına kaçma tehlikesinden dolayı Yusuf Aydemir tutuklandı ve e, o tutuklandığı mahkeme sonunda, yani mahkemeden önce de tehdit ediliyor Erdoğan Bey. E, gitme sen işte olayı karıştırıyorsun, or- ortalığı dağıttın. Sen mahkemeye gidersen tutuklanır. Yani herkes anlamış artık Yusuf'un tutuklanacağını. Mahkemeye kadar herkes Yusuf'un masum olduğuna inanıyormuş sözde. Mahkemede bazı şeyler ortaya çıkınca neymiş? Aile artık yavaş yavaş Yusuf Aydemir'den şüphelenmeye başlamış. E o zaman niye tehdit ediyorsunuz e, Erdoğan Bey'i?
Gördüğünüz gibi sen mahkemeye gidersen tutuklanır diyorlar. Evet, ne oldu? Mahkemeye gitti ve tutuklandı. Aa, şeyi sormadı bugün. Aa, ben de onu bir sorayım. Mahkemeden sonra tehdit edildi mi hiç Erdoğan Bey? Onu da sormak lazım. Mesela şey çok şaşırmış. Ee, Nihat, Leyla'nın babası. Çok şaşırmış. Bu e, mahkemede duyduklarını çok şaşırmış ve o da artık Yusuf Aydemir'den şüphelenmeye başlamış. O zaman niye şeyle Şükran Hanım'la konuşturmuyorsunuz? Şükran Hanım'ı niye susturdunuz? Şükran Hanım'ın sağlığı yerinde mi? Sağlığının iyi olduğunu bilelim yeter. Gerçi Kanada'da öyle kolay değildir öyle cinayet falan işlemek ya da kadına bir zarar vermek. O da tepene çökerler de. Ha bir de şeyi merak ediyorum. Ee, Şükran Hanım mahkemeye geldi mi? Ben geleceğini zannetmiyorum da. Çünkü kadının Türkiye'de can güvenliği yok. Sen mahkemeye gidersen tutuklarlar demiş Yusuf için. Bunu da kim söylüyor? Yine Narin Güran'da olduğu gibi bir tane büyük amca vardı ya. Hüseyin Güran. Herkese hükmediyordu. Burada da bir amca var. O amca ulaşıyor Erdoğan Bey'e. Onu mahkemeye gitmeye engellemeye çalışıyor. Engelletmeye çalışıyor. Ama Şükran Hanım hiç vazgeçmedi. Kızının akıbetini sormaktan kocasının ve kocasının ailesinin tehditlerine rağmen hiç vazgeçmedi kızından. Ne olursa olsun. Heh. Nihat Bey'in şaşırdığı nokta ne biliyor musunuz? Bu şey var ya Yusuf. Benim demiş tuşlu telefonum var. Ama meğersem iki telefonu varmış. Ve o Leyla'nın kaybolduğu gün o akıllı telefonundaki interneti kesmiş. on beş gün boyunca. Peki senin hangi tuşlu telefonun var sadece? Senin akıllı telefonun da varmış. Bunu mahkemede öğrenince çok şaşırmış. Mahkemede kabul etmiş ikinci bir telefonu olduğunu. Bunun üzerine Nihat çok şaşırmış sözde. Vallahi siz bulaşmayın artık ya. Nihat Bey artık yeter. Bunca zamandır şu katil e, kardeşini savunduğun yeter. Biraz da şu boncuk gözlü yavrunu savun ya. En başından beridir bunun cinayet olduğunu herkes biliyor. AFAD yetkilisi bile kızın ağladığını duyduğu halde kulaklarını tıkayıp gitmiş. Bu kadar şüphe ve şaibe varken sen tuşlu, ne, tuşlu telefonun var zannediyordum. Akıllı telefonu olduğunu bilmiyordum. Ama benim için artık da e, Yusuf şüpheli. Yani AFAD'ın konuşmaları senin için şüpheli değil. Tuşlu telefon, akıllı telefon mevzusundan dolayı sen şüphelenmeye başladın, öyle mi? Yok ya. Yok ya, bunlar gerçekten garip aileler. Şimdi aile içerisi cinayetlerde genelde böyle oluyor. Aile içerisinde bir cinayet işleniyor. Hemen herkes bunu kapatmaya çalışıyor. Katili işte cinayetini örtbas etmeye çalışıyorlar. Yapmayın bunu ya. Bugün senin kızını öldürse yarın gider kendi kızını öldürür. Yarın gider yine diğer kardeşlerden bir tanesinin çocuğunu öldürür.
Ve bunca zaman kim bilir daha neler yaptı bu. iki bin on sekizden bu zamana kadar o kadar rahat rahat dolaştı ki bu. Yurt dışına gitti, Almanya'ya gitti. Hemen gitti. Yok kaçmadın ne? Kaçtın ya, Allah Allah. Kaçtın diyorlar, yalan söylüyorlar diye bir de bana e, yorum yazıyorlardı. Altta kaçtı diyorsunuz, kaçmadı o işte Almanya'ya gitti. Almanya'ya gitti. Kaçtı. Peki AFAD yetkilisi nerede? O Leyla'nın ağlarken sesini duyup sonra istifa edip Balıkesir'de müteahhitlik yapıp o tomarla paralarla müteahhitlik yapıp oradan da Kanada'ya kaçan o AFAD yetkilisi kim peki? Kim kaçırdı onu Kanada'ya? Kimin bağlantılarıyla kaçtı? Yine e, şeyin bu Yusuf'un kardeşlerinden birisiyle samimi, geçen gün siz de duydunuz, kulağınızla duydunuz e, Avukat Erdoğan Bey'den. Onlardan birisiyle de arkadaş. O vesile olmuştu, Kanada'ya götürmüş. AFAD yetkilisi, o kulağıyla duyan AFAD yetkilisi şimdi kırmızı bültenle aranacak. Mahkeme kararıyla beraber kırmızı bültenle aranacak. Interpol'le aldıracağım diyorlar ya birileri bana. İşte Interpol'le aranacak suçlardan birisi budur. Kanada ile Türkiye arasında e, Interpol'le e, şey yani e, suçlu iadesi var. Kilerde tutulmuş. İşte Erdoğan Bey bugün bir şey söyledi. Esra Hanım da bakın hiç, hiç hiçbirimizin aklına o soruyu sormak gelmedi biliyor musunuz? Leyla acaba kilerde aç bırakılarak öyle mi öldü? Yoksa bu kız daha canlıyken işte o derin dondurucuya konup orada mı öldü? Erdoğan Bey dedi ki otopsi raporunda böyle bir şey yazmıyor. Olabilir de olmayabilir de. Böyle düşündük. Ay o kız açlıktan o kadar e, acı çekecek. Sonra da derin dondurucuya konacak. Belki de tam ölmeden koydular derin dondurucuya. Çok kötü. Çok kötü. Canlı mı konuldu belli değil dedi. Ama Esra Hanım şey yaptı böyle. Esra Hanım'ın yüzü de gevşedi, şey oldu böyle. E, acı bir hal aldı. Benim de öyle yüreğim burkuldu, içim burkuldu. Olabilir mi? Bu, bu adam acımasız bir adam zaten. Sırf mirası e, usulsüz bir şekilde üstüne geçirdi. Haklarını vermiyor diyerekten intikam almak için yaptı. Başlardan beri konuşulan buydu. Şimdi o mu değil mi falan diye hiç sormaya falan gerek yok. Bu sebepti. Kardeşleri de söyledi zaten. Sonra da Leyla ölüyor ve biz kardeşler arası anlaşmamızı yaptık. Yani ne demek bu? Kan parası verdi. Yani hem e, mirasın üstüne kondunuz hem de bu Yusuf size kan parası mı verdi? Böyle bir şeyler de konuşulmuştu. İlk zamanlardan bahsediyorum. Leyla'nın cinayeti şey olduktan sonra. O zaman biz kardeşler arasında biz anlaştık. Ben şikayetçi değilim dedi baba. Nihat Bey. Ben şikayetçi değilim dedi ama annesi Şükran Hanım hayır dedi. Hatta karısını dövdü ya. Karısını dövdü şikayetini geri çek diye. Şey, Erdoğan Tunç'u bırak, avukat Erdoğan Tunç'u bırak diye karısını dövdü. Boşanacaklar neredeyse. Ben bana bilgi boşandılar diye gelmişti. Meğersem kısa bir ayrılık yaşamışlar. Sonra tekrar barışmışlar. Böyle bir adamla barışılmaz zaten ama neyse.
Çocuklarım demeyin. Çünkü çocuklarına sahip çıktı mı? Çocuğuna sahip çıktı mı? Çocuğunu öldürdü kardeşi. Sahip çıktı mı çocuğuna? Çocuklarım için evliliğimi sürdürdüm bahanesi bu olayda geçerli değil. Bak boncuk gözlü Leyla'mız işte bu Yusuf Aydemir tarafından ve yardımcıları tarafından yok edildi. Bakalım bu cinayete daha kimler bulaştı? Hmm. Evet, Leyla ile ilgili aktaracaklarımız da bu kadar. Erdoğan Bey zaten bugün e, Twitter hesabında bir açıklama yapmıştı. E, bugün işte e, Beyaz T V'ye çıkıyorum e, diye. Ben anladım zaten şeye çıkacağını, e, Esra Hanım'a çıkacağını. Çıktı. Ama e, Erdoğan Bey'in yüzünün asık olması, kaşlarının çatık olması canının sıkkın olduğunu gösteriyor. Bir yere soracağım. Neyiniz vardı diye. Canını sıkan bir şeyim vardı yoksa yorgun muydunuz diye. Tabii bir de o var. Asi Miço. Kim bilir ne tehdit aldı kadın. Pınar kadın. Ya. Şükran Hanım. Bir de Erdoğan Bey gene tehdit mi aldı acaba? Onlardan birisi de canını mı sıktı acaba? Şimdi o da geldi aklıma. Mahkemeden sonra tehdit aldı mı? En çok merak ettiğim şeylerden birisi. Sevim Hanım, nasıl bu kadar vicdansız, merhametsiz oluyorlar? İki cihanda cehennem ateşinde yansın. Kimlerin parmağı varsa, kim bilip sustuysa. Amin. Amin. Allah'ın adaleti şaşmaz ama biz bu dünyanın adaletini görmek istiyoruz diyorum ya. Ama çoğu şeyde e, adaleti göremiyoruz. Adalet bazı yerlerde suçluların yararına karar veriliyor. Bakalım e, Atlas Çağlayan için nasıl bir sonuç gelecek? Sonra e, İsias Otel maalesef kapatıldı. Herkes serbest bırakıldı. O kadar ihmal olmasına rağmen. Sonra e, yine depremde hayatını kaybeden avukat bir çift vardı. Bebekleriyle beraber hayatını kaybetti. Sonra ne öğrendik? O avukatın diplomasını çalmışlar. Avukat olmayan birisine satmışlar. Bu da ortaya çıktı. Kayınvalidesi gelininin e, diplomasını satanlarla mücadele ediyor. Kaçıncı kere ertelendi? Gene ertelendi. Yok, kötülük her tarafta ya. Ama işte kanunlardaki açıklık, kanunlardaki boşluk bu kötüleri yarıyor. Bir de bunların kendileri gibi avukatları da var. Tabii ki her avukatın görevi şey yapmak, müvekkillik savunmak ama yok ya. Yani avukatlık mesleği benim gözümde artık e, saygınlığını yitirmeye başladı. Yani böyle kötüleri bu kadar ölümüne savunan, kendi ailesi gibi savunan kişileri gördükçe yok. Tabii ki gerçekten görevini yapanlar da var. Mesela ben Erdoğan Bey'le kalkıp da Erdoğan Tunç Bey'i kalkıp da Kor Marva'yla aynı yere koyabilir miyim? Hayır. Görevini layığıyla yapan da var. Görevini, görevini yani mesleğinin e, hakkını vermeyen insanlar da var.
Neydi? Şeytanın Avukatı mıydı? Öyle bir film vardı. Bir de başka bir film daha vardı. Yani buradaki avukatlar da öyle. Tuttuğunu koparmak için karşı tarafı olmadık suçlarla suçluyorlar. Zabit Hüseyinova, Çiğdem'in abisi galiba yalnız TikTok'larda konuşuyor. Yalnız olabilir. Zaten kendisi Çiğdem'in abisi zaten evli. Çoluğu çocuğu var. Bursa'da ailesinin yanında kalması gerekirken neden kız kardeşinin evinde kalıyor annesiyle birlikte? Annesi de orada yaşıyor. Annesi de bakalım orada yaşıyor mu hala? Annesini de alıp götürmüşlerdir belki. Evet. Kuzey Emrel. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki çocukların mezarı olduğu o otel. Burada her çemberde o çemberde o çocukların resmi var halen. Ya bir otelin kolonları kesilir mi ya? Kolon kesilir mi? Kesenlerin ve bu emri verenlerin hepsi serbest. En ağır cezayı alması gerekiyordu. Tabii o da var Asım İço. Hür iradeye dayalı olarak davayı almayı reddedebilirler ama seçimlerini farklı kullanabiliyorlar. Ee, hiçbir avukat kaybedeceği davayı almaz. Kormarva da bu yüzden kaybedeceğini anladığı için e, ufak ufak uzaklaşacak gibi görünüyor. Bakalım. Maribel. Para için neleri neleri kesiyorlar ülkemizde. O da doğru. Kolon kesilmez ama ya. Bakın o e, altı Şubat depreminde o kadar çok kolon kesildi ki. O kadar çok kolon kesildi. O yüzden yıkıldı. Zaten deprem öldürmüyor. Binalar öldürüyor. Kemal Bey, teşekkür ediyorum destekleriniz için. Hı, az önce gösterdim, evet. Göstermiştim şimdi gördüm. Teşekkür ederim Asi Miço. Destekleriniz lazım arkadaşlar. yüz otuz bin dört, yüz otuz bin on, sonra iniyor yüz otuz bin işte iki yüz doksan altı. Böyle bir haftadır inip çıkıyor, inip çıkıyor. Bir yüz yirmi dokuz, bir yüz otuz, bir yüz yirmi dokuz, bir yüz otuz. O yüzden destekleriniz önemli. Saadet. Bu şeytanı cehalet, yani bu şeytan cehaletle baş edilmez.
Tabii. Pardon, yanlış şey gösterdim, özür dilerim. Melda Hanım. Temu avukatı bu kadar sağlam deliller beklemiyordu tabii. Müvekkilleri tahmin ettiği gibi çıkmadı. Evet. Her gün yeni bir ses, her gün yeni bir delil, her gün yeni bir şey çıktığı için bir de bizim görmediğimiz U Y A P'ta mesela bazı belgeler hemen e, bu Tuğyan'ın U Y A P'ına yükleniyor ya, oradan görüyor. Tabii ki bazı şeyleri de görüyordur. Bizim görmediğimiz bazı şeyleri de görüyordur. O yüzden ufak ufak gemiyi terk etmeye çalışıyor sanırım. Katılıyorum. Belediyenin de ihmali var. Teşekkür ederim Nurhan Hanımcığım. Gidiyorum artık. T R K N A C R. Her daim sizinleyiz Pınar Hanım. Teşekkür ediyorum benimle olduğunuz için. Kötülerle mücadelemde yanımda durduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Duygu Hanım, Pınar Hanım, şu tarikat meselesi çok önemli. Sakın peşini bırakmayın. Şu anki tarikat ve uzantıları da önemli. Evet, Adnan Oktar'ın e, tarikatı e, kapandı. Yani dağıldı. Ama bakalım bu dağılan tarikat üyeleri nerede toplandı? Tuğberk'in şu anda bağımlı, bağlı olduğu tarikata mı bağlı? Onların, onlardan birisi mi? O da önemli. Yani Güllü'nün ölümüne, e, ölümünün sebeplerinden birisi de bu tarikatlardan birisi olabilir mi? Bu tarikatın, ay ne biçim ses çıktı öyle. Bu tarikatın kollarından birisi olabilir mi? Bu tarikatın sırlarından birisini Güllü öğrenmiş olabilir mi? Hem e, kervanla alakalı hem de bu tarikatla alakalı sırları öğrenmiş olabilir mi? E, Tuğberk annesini kameralardan, annesi neyi ne kadar biliyor bunu öğrenmek için o kameralardan izliyor olabilir mi? Yani varın gerisini siz düşünün. Yani. Evet arkadaşlar, ben e, bugün salı, yarın çarşamba ve perşembe yine bir yer şey var. Benim işlerim var. E, küçük olacak ama ne kadar uzun sürer bilmiyorum. E, biliyorsunuz açık arttırmalarda insanların arttırmasına da bağlı. E, iki tane açık arttırmam var. Oraya gideceğim. Yine bir palet. İşte kıyafet var bu sefer gene. Kıyafetler olsun. <laughs> İşte karşınıza çeşit çeşit kıyafetlerle çıkıyorum ben de onların sayesinde. Geri, geri kalanını da işte satıyoruz. E, iki gün kadar yokum. Erken gelirsem ya da çok önemli bir şey olursa e, yayın açarım. Onun haricinde herhangi bir şey olmazsa Cuma günü görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bu arada ben hemen hemen gideceğim. O iki videoyu bu yayının altına başa sabitleyeceğim. Lütfen siz de o videolara bakın. Tanıdık kimi görüyorsanız altta yorumlara yazın. İşte şu videoda evet şu dakikada işte şurada şu var diye bana e, yorumlarda da yazın. Bakalım o toplantılarda kimler var? Kimleri tanıyoruz? Tuğberk'e de bakalım. Özellikle Tuğberk'in şu patronu da ve karısı da orada mı? Bir onlara da bir bakalım. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.